Olympos Antik Kenti, Antalya'nın büyüleyici sahil kasabası Kumluca'da yer alır ve Likya'nın önemli merkezlerinden biridir. Olympos, tarihi tam olarak bilinmese de milattan önce üç yüz olarak tahmin edilmektedir. Antik kentin deniz kenarındaki konumu onu unutulmaz kılan bir özelliktir. Antik çağda burası denizcilik ve ticaretin merkeziydi. Sahilde yer alan antik tiyatro ve Zeus Tapınağı gibi kalıntılar tarihi zenginliğini korur ve ziyaretçilere antik çağın izlerini sürükleyici bir şekilde sunar. Olimpos'un mistik atmosferi, doğal güzelliğiyle iç içe geçmiş bir yapıya sahiptir. Likya yoluna yakınlığıyla da ünlüdür ve doğa yürüyüşçüleri için eşsiz bir deneyim sunar. Antik kentin tarihi derinliği ve doğal zenginlikleriyle Olympos, ziyaretçilerine sadece geçmişe değil, aynı zamanda doğanın büyüsüne de yolculuk etme fırsatı verir. Her adımı tarih ve doğa severleri büyüleyici hikayelerle donatılmış, unutulmaz bir maceraya sürükler.